Merhaba arkadaşlar, Hapyy Wheels'ın 3. videosunda ben ve arkadaşım Mehmet şu anda full versiyonu oynayacağız.
Merhaba.
Size sitesini de verelim. Burada Total Jerk Face. Evet, şurada play. Çok güzel bir bölüm bulduk arkadaşımla. Şimdi onu sırayla oynayacağız.
Tabii acaba kim geçebilecek?
Zor.
Arkadaşlar sonra ben tam yapıyordum, son anda sektim oradan.
Aa!
Arkadaşım kaybetti. Arkadaşlar bu arada bilmeyen için söylüyorum, Space'la tutunuyor.
Evet. Space'e basıp tutunca tutunuyor. Oo. Şimdi size çok güzel bir bölüm daha göstereceğim. Nerede orası?
Arkadaşlar az önce bölüm oynadık. O kadar bet ki başladığınız gibi oyun bitiyor.
Aynen öyle. Berbat bir şeydi. Adı Tekken 3.
Temple Temple Run bile var. Aha, Tekken.
İşte Tekken 3.
Ben Tekken oynayacağım yani. Tekken çok
Burada çocuğu kurtarmanız imkansız. Lan ya o dedenin kusurunu anlamıyorum. Geliyor çocuğu.
şeytan. Çocuk düşmanı.
Ya şu adama da sinir oluyor.
Anarşist.
The Sinky Pets bin ne yazıyor oğlum? Evet, ilk kez oynuyorum galiba. O ne lan? O ne lan?
Anarşist bunları. Hepsi anarşist. Şey neydi ya? Lan vatan haini bunlar. Oğlum gebersen mi?
Şimdi bir şey gelecek diye korkuyorum oğlum. O ne lan? Lan git lan. Lan Rafael'in şeylerinden var zaten sende.
Oo.
Dafe bu şey galiba zıp zıplı şey.
Başka bir şey çıkacak. Aha.
Level 2.
Level 2. 2 değil 2.
Ben biliyorum burada.
Arkadaşımın İngilizcesi biraz kötü arkadaşlar.
Eminim.
Oha.
Anam!
Onu nasıl becerdin?
Evet. Burada duracaktım da neden durmadım anlamadım.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Arkadaşıma veriyorum. Bu çocuk ya. Ya niye çocuklar ne istiyor?
Oha.
Oha, ne yaptın oğlum?
Arkadaşlar ben baştan başlayayım, ne yaptım ben?
Yedi kafayı.
Arkadaşlar ya da ben bir şey deneyecektim bu ama boş verin. Ama saatimle oynama.
Pardon.
Orijinal. Şimdi anarşistler geliyor arkadaşlar. Çüş bana çüş.
Oo! Artık kurtulamazsın. Sıkıştın orada. Sal.
Arkadaşlar nasıl beceriyorum ben hiç anlamıyorum. Ben buralara geçemiyorum.
Neyse, yazık sana.
Hayır.
Ya şu çocuk.
Bu dedenin ne şey olduğunu hiç anlamıyorum. Ne yapıyor? Neden çocuğun torununu öldürüyor hiç anlamıyorum. Anarşist.
Ya bu adam niye no God diyor?
Bu de salak dede diyor.
Aa.
Hepsi anarşist bunlar. Arkadaşlar.
Lan.
Ne yaptın?
Oha.
Kim yaptı oğlum?
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Ben de başka yere bakıyordum.
<laughs> Kol. Gol.
Oğlum! Pislik. Pislik herif. Lan zaten adam öyle.
Oha be oğlum.
Bodoslama. Ne oldu lan?
Yuh hanım sana yuh.
Anam ya.
Take ne demek ya arkadaşlar? Take değil ama bir kere take. Take ne demek arkadaşlar biliyorsanız lütfen yorumlara atın. Take.
Ki atarlarsa izlerlersin zaten.
Take take.
Hiç benim videolarımda izlemiyorsunuz ya. Allah sizin belanızı vermesin. Level 1. Çok zor bir level.
Oğlum. Arkadaşlar hareket yapacaktım ama yapamıyorum ya. Çok cins.
Salina hareketine. Şimdi rastgele bir level seçiyorum.
Kremiz çok berbat.
Bunu oynayacağım. Bu ne? Aa, bu bölümü hiç bilmiyorum. Bu ne be?
Oha.
Hayır. Aa, kızan.
Ben buraya yaptım lan ama.
Aa, kızan ölmüştü. Cennete geldik biz de galiba.
Aynen lan. Az önce tekte. Oha.
Anam kızan yere yapış. O ne lan?
Oğlum Cadılar Bayramı. Oha. Oğlum ne yaptın lan?
Oha.
Rapunzel'i öldürdün.
<laughs> Rapunzel değil lan o dede.
Rapunzel kafasında Rapunzel. Aha bizim ikizimiz.
Aa, kaç lan. Ya ne boktan oyundur bu ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Hadi Anıl.
Ya lan.
Ya yuh be.
<laughs> Lan.
Ah.
Hah.
Zoruna çıktı. Oha.
Oha. Oo. Kızana acıdım. Bunlar hala oraya oraya yapıyorlar ama.
Oğlum bu kızam lan cin cin cin.
E tabi. Oha cin.
Noel Baba bize yeni yılda yaramazlar sesini al gelsin. Cin olsun.
Hayır.
Oha.
Oha.
Artık arkadaşlar benden günah gitti bir şey diyemeyeceğim.
Aynen biz ne yaptık oğlum?
Kadın hala fotoğraf çek. Oha. Kadın hala orada fotoğraf çek.
Kadın manyak çıktı.
Eyvah çok pis olacak. Aa bir şey olmadı. Altı üstü beyin sarsıntısı geçirdiğimiz üstünde
<laughs> Oha dona bulan. Dona gibi karıyı Rapunzel yapmışlar ya. Oha.
McDonald's'ı fazla kaçırmış.
Bir şey attık biz ama ne yaptık?
Bir yere bir şey attın. Oha. Halk kuleyi yıktım.
<laughs> O açıl kapı. Oha! Kaç kaç kaç. Aa attık ya.
Oğlum hiçbir şey anlamadım ben buradan şu an. O atın tipine bak lan. Oğlum senin kim tasarladı lan?
Oha. Oha kafasına karpuz. Aa biz attık ya karpuz sahi. Adamı gebertmiş.
Karpuz attık lan biz taş atmadık mı?
Ben hiç görmedim. Bu ne? Z'ye bas diyor.
Güzel.
Bırak kay diyor. Bir de buna bas diyor.
Oha. Dur. Tutun lan gidiyor.
Tutundum. Dın dırın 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 tık tık.
Arkadaşlar çok saçma.
Oo.
Çok saçma bir şey. Oha.
Oo.
Arkadaşlar çok saçmaydı.
Oha, biz de ölüyoruz. Bize de soktu bir şey.
Biz de gibi. Oğlum atın.
Yine sallayalım bir şey.
Pokemon.
Pokemon, ha ben bu bölüm oynadım, çok şey tuhaf.
Pokemon.
Ha ben bunu yalnız çok zor. Evet yanarsın.
Aa bizi çağırdı. Biliyorum ben burayı. Oh.
Ha kurtuldum.
Ben biliyorum, internette izledim bunu. <laughs> Şimdi burası çok cins bir şey.
Oo evet.
Oğlum bak vurursam kırarım seni.
Adama acıdım ben burada.
Oğlum kadın tipine bak.
Bence o seni kırdı.
Tipine bak ya.
Böyle aktif. Oha.
Oha deme lan.
Şimdi burada bekle. Küçük bir şey fırlayacak üstüne.
Tatlı lan o. De, tipine bak ya.
Evet, burada biraz sinir bozabilir.
Burası
Burasına sinir oluyorum ya.
başka daha hızlı bir Nitro 4'e seçelim. Ben arkadaşlar en çok
Mecbur. Oha. Hayalet.
bu karakteri seviyorum.
Evet aynen.
Çok eğlenceli. Ama
Pokemon. Bana bir şey olmadı. Aa, ama kızanım. Ya şu kızanda bir hayır yok. Ne?
ben bir kere arkadaşlar böyle olduğunu bilmiyordum. Yardırdım. Çat ya kafaya benim bir indirdi.
Aynen. Aa bacağım. Bacağımdaki kemik çıktı. Hala sürüyor. Buffy. Buffy gelecek şimdi.
Ya oğlum çok tip lan bu. Hızlan burada. Oğlum.
3, 2. Böyle akıl yok. Oha. Bak ben böyleyim. Böyle akıllıyım da. Şu et parçalarından geçemiyorum. Lan.
Şimdi bir de ölüyormuşsun.
Oha.
Arkadaşlar ben çok saçma bir şey yaptım. Tam finish'e geleceğim, çat diye yere yapıştım.
Oha. Bence salakça değil öküzce bir şey olmuş.
Aynen. <laughs> Geberdim. Adamın kafası koptu.
Burada yavaş gideyim ben. Ne olacağını bilmiyorum.
Buraya kadar gelmedi mi?
Aa. Oha! Ayı! Dol!
Oğlum ne yapıyorsun? Koş. Yardır yardır.
To do not want.
Oğlum yardır lan.
Uyarı işareti. Final! Sıhado win. Kazanacağım. <laughs> Hay be.
Gölge kazanmış. Değil mi abi? Oha kafam yedi.
Oha kafam çıktı yerine geldi. Hayır. Ben geri gideyim. <gasps>
Oh my god. Oğlum bağırsağı 2 metre <coughs> uzadı.
Lan? O neydi lan öyle?
Oğlum eşin yüzü yok lan, bu ne lan?
Eş mi lan o? Ben Pokemon'u hiç izlemiyorum da.
Oğlum sen bilmiyor musun? Ben bir kere izledim, kaç sene önceydi. 72 72 bir.
70'li yıllardaydı.
Hayır hayır.
70'li yılların yazıydı. Oğlum ne biçim lan? Eli kokuyor. Tipiye bak abi ya.
Burada bana
Bu ağız ne lan?
ağız işte, bildiğin ağız, tipsiz ağız.
Biraz.
Oha.
Arkadaşlar yapıyorum çabuk. Hızlı hızlı seri seri. Yardır arkadaşlar, dur.
Hayır, ne yapıyorsun? Duramadın değil mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar, Hapyy Wheels videosunun üçüncüsünden de hoşça kalın.